Ay. Ay. Üretken takipçiler. Selam. Ya ben girmeyeli biraz değişmiş bu. Canlı yayında falan ne diyor bu? En etkin takipçiler diyor. Ne anladım? Ben bir şey anlamadım bundan. Mert. Sen şu an bir numaradasın. Görüyorsun değil mi kendini? Şu an bir numarada sen varsın. Elif abla olsaydı o bir numara olurdu. Çünkü onun çok desteği vardı ya. Maalesef ayrıldık. Ayrıldık derken yani kendi gitti. Ben bir şey demedim ona da. Sonuçta. Bir şey bırakmayacağım zaten burada. Bana yarayan her şeyi götürmem lazım. Ya sonradan ne oluyor biliyor musun? Götürmediğim şeyi sonra para verip almak zorunda kalmak zor oluyor. Yani ne gerek var? Bu şimdi taşındığım bir yerden al diyorsun ki aman nasıl olsa diyorsun işte kış geldi vantilatörü bırakayım. Çünkü Kumburgaz'da vantilatörü bıraktım. Kışın geldi mi buraya? Yenisini alırım aman daha kış işte yaz gelene daha çok var dedim. Ay geldik yazda <laughs> dedim ki ay keşke bırakmasaydım. Gittim tekrar yeni aldım. Yani evet. Sen şu an kendini görüyor musun? Görüyorsun değil mi? Şu an birdesin sen. En etkin takipçilerde birdesin. İki kim? İki kimse yok. İkide de yine sen varsın. Aslında bu iyi bir şey. Hani bir numara olmak için uğraşacaklar ama uğraşmıyor kimse. 43 yaşındayım.
Evet, 43 yaşındayım arkadaşlar. Saçım nasıl, güzel mi? Arkadaş boyadı bugün. Aldım boyayı. Vallahi kuaföre verecek param yok. 1,5 milyar, 1500 lira para istiyorlar. Benim de durumum ortada. Aldım boyayı vallahi 200 liraya. Arkadaşım boyadı, çok sağ olsun. Teşekkür ederim İbrahim. İkiye mi düştün? Ya 22,5. Ben 3 yıldır ne? Kaç yıldır 43 yaşında mısın? Sen beni nereden tanıyorsun be? Allah! Ben burayı şimdi yaşı başı bırakın. Ne diyeceğim? Ben burayı kapattığım zaman Mert herhangi bir şey, bir skeç ya da bir vlog çıktı mı? Bir dakika arada herhangi bir şey çıktı mı? Çünkü skeç falan koyacaklarmış. Ara yaptım ya bir dakika. Bir şey çıktı mı? Sanmıyorum da. Yalan, ben 43 yaşında değilim ya. 39 yaşındayım. Ya anam siz ne yapacaksın yaşı başı ya. Farkında mısın? Canlı yayın şeyleri değişmiş. Daha çok böyle hani eğlenceli olsun diye 1-2 yazmışlar. Moderatörlerimiz yok. Nerede olduklarını bilmiyorum. Hoş geldiniz efendim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Nasılız? İyi miyiz? İyisinizdir umarım. Bayağı bir 15-20 gün aradan sonra tekrar beraberiz. Anlamadım. Özel yok burada abla. Son yarım saatimiz sonra bitiriyoruz. Son 25 dakikamız hatta. 25 dakika sonra Mert bana haber verirsen çok sevinirim.
Ben bu içkilerden sarhoş olmazdım. Ben böyle gecelerde kalmazdım. İçip içip masalara vurmazdım. Beni bu hallere koyan biri var. Teşekkür ederim. Şimdi kimin gözlerine bakıyorsun kara kara? Yar dedim kıymet bilmedin, bari dostun olarak ara. Yar dedim kıymet bilmedin, bari dostun olarak ara. Çok güzel bir türkü bu. Ben bunu söyledim ağladım. Yani dinledim de ağladım. O kadar duygusal. Ah, <laughs> çok kötü. Ah. Aa Furkan, hoş geldin. Uyuz mu olmuş kedi? Güzel bir yıkasaydın onu. Onu güzel bir duş jeliyle yıka. Şöyle yap. O sabun üstünde dursun. Şurasından gözlerine kaçmamış, kulaklarına da kaçmasın. Güzel onu bir sabunla, yani duş jeli var ya kullandığın. Köpürt onu lifle, 5 dakika bekle. Yani bir 5 dakika falan o üstündeki o şeyler ölsün. Temizlensin iyice. Sonra güzelce ama ılık suyla, ne sıcak ne soğuk. Sonra güzelce durula onu.
Kim o ya? Allah Allah. Aslında benimkinde olmuştu. Çok seneler önce işte veterinere götürdüm de bir şeyler sıktı kulağına, geçti. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Temizliğine çok dikkat etmen lazım. 15 günde bir o toprağını değiştirmen lazım. O tuvalet, hani tuvalet kabı var ya, onu yıkamanız lazım. 15 günde bir. Çamaşır suyuyla güzelce yıkayıp, durulayıp ondan sonra kumunu tekrar koyuyorsun ama her gün o kumu temizlemek zorundasın. Bak oradan da geçmiş olabilir. Az bekle. Yani ben her gün dışkılarını temizliyorum. Çünkü nasıl hani bizler tuvalete gittiğimiz zaman pisse dışarıda özellikle girmiyoruz değil mi? Mecbur kalırsak giriyoruz. Dikkat edin, kediler de öyledir. Kediler çok temiz varlıklardır. Yani bizden bile temizdir. Yani bir çoğumuzdan temizdir diyebilirim. Her sabah kürek var. O kürekle o dışkıyı alıp böyle sağlıyorsun. O kumlar dökülüyor. Bir torbaya koyuyorsun. Torbanın ağzını iyice kapatıp çöpe. Bu kadar. Her gün. Her sabah yapıyorum ben çünkü. Ondan sonra yere düşen o toprak taneleri var ya, kum taneleri. Onları makineyle alıyorsunuz. Ondan sonra sirkeli suyla kaldığı yeri sirkeli su. Beyaz sirke. Yarısını su, yarısı sirke. Böyle doldurup çalkalayın. Güzelce onun bulunduğu yerleri falan silin. Bir bezle silin. Sirke çok iyi geliyor yani. Bulunduğu yeri silerseniz sirkeler o böcekler, pireler falan sevmez. Kim o? Ama bir de yayında veteriner yoktur sanmıyorum ama. Evet. Cinciyim.
Yayını paylaşın arkadaşlar. Paylaşın ki gelenler olsun. Bakın yayını çok erken kapatabilirim ha. Ona göre. Aklıma gelmiyor ya. Dur. Sen beni TikTok'tan takip etsene Yusuf. Orada söylüyorum. Beni TikTok'tan takip etsene. Varsa TikTok'un. Burada pek söyleyemiyorum ya. <laughs> Evet evet. Ay ne söyleyeyim ya. Aman. Bütün dünya senin olsun. Bir dost bir post yeter bana. Bütün dünya senin olsun. Bir dost bir post yeter bana. Atlas Lina senin olsun. Bir dost bir post yeter bana. Atlas Lina senin olsun. Bir dost bir post yeter bana. <coughs> Biraz önce üzüm yedim. Tatlı sıkar boğazı çünkü. Teşekkür ederim ama çok verimli bir ses çıkmadı açıkçası. Kusura bakmayın. Evet.
Evet. Bugün son 5 dakika. Cumartesi söz vermiyorum ama cumartesi de yayınımız olabilir. Saat 11, 11.30 arası. Cumartesi yayını 1,5 saat yapabiliriz. O yüzden bilmeyenler bilenlere danışsın. Buradan söylemiş olayım. Son 5 dakika. Cumartesi yayınımız olabilir. Söz vermiyorum. 11 ya da yani 23.30 ya 23 ya 23.30'dur. Duruma göre ben sizi bilgilendireceğim zaten. Başka sorusu olan varsa sorsun. Yayını kapatacağım. Teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum. Evet, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sadece sevmekle olmuyor. Yorum yapın. Like, beğeni, yani abone olun ki destek olursanız bir şeyler olur. Ama destek olmasanız aynı yerde sayarız. Anca birbirimize şarkılar, anca birbirimize böyle oturduğumuz yerde konu, yani ileri gidemeyiz o yüzden. Mert, kendine iyi bak. Gelen arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Cumartesi görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.